You call the shots, babe. I just wanna be yours. Secrets I have held in my heart are harder to hide than I thought. Maybe I just wanna be yours. I wanna be yours. I wanna be yours.
Keneke atar mısın?
Nayink.
Dur amk baştan. Keneke atar mısın?
He, Hink.
Ya bir dur.
Baştan. Keneke atar mısın?
KK, KK Nay.
Ya amk bundan atacaksın.
Solasini I, H E E E E.
Baştan. Keneke atar mısın? Dur yanlış oldu. Baştan. Ya da dur. Dur kımıldama. Hekeme baştan. Keneke atar mısın? Ay. Kanka ben de atmalıyım sanırım. Son kez bak. Keneke.
I N Ladame Napkani.
Ya dur yazma. Baştan. Keneke atar mısın?
Ya.
Keneke acaba atsak daha mı iyi olurdu?
Yopalim.
Tamam o zaman baştan. Keneke atar mısın?